Bunların her birisi dünyada imtihan olan kulların imtihan sorularıdır. Eğer Allah bir insana sıhhat vermişse o sıhhatin kıymetini bilmeli, şükrünü eda etmeli, sıhhatliyken yapması gerekli olan ibadet taatı, hayratı, hasenatı yapmalıdır. Namazını kılmalı, camiye gitmeli, sabah namazına kalkmalı, abdestini almalı, soğuktan korkmamalı, efendim hayra koşmalı, çalışmalı, çabalamalı, sıhhatinin kıymetini bilmeli. Bu bir imtihan. Eğer hastalanırsa sabretmeyi bilmeli. Çünkü sabır da sevaptır, hastalık da mükafatlıdır, o da imtihandır. Allah benim için hasta etti. canım sana ne? Hesap mı verecek sana Allah? Hasta etti işte, var mı diyeceksin? Hoca bana niye imtihan sorusu bu soruyu verdi? Bu soruyu vermesine de başkasına versin. Nerede bu o bolluk istediği, talebenin istediği soruyu hoca soracak öyle şey olur mu? Hoca neyi isterse sorar, notunu ona göre verir. Bazen öyle imtihan eder, bazen başka türlü imtihan eder. Bu bir imtihan dünyası olduğundan Allah'ın iyi kulları hatta daha çok sıkıntıdadır. Peygamberler en çok sıkıntıdadır. Evliyaullah çok sıkıntıdadır. Salih kimseler sıkıntıdadır. Ondan sonra müminler derecelerine göre sıkıntıdadır ama en çokları en yükseklere gelir. En seviyesi aşağılara en aşağı gelir. Kafirler de dünya hayatında bir elleri yağda bir elleri balda keyif sürerler. Yaşayabilirler. Köşkleri altınlı gümüşlü olur. Paraları pulları haram helal meselesi yok. Hepsi zeyir zıkkım onlar için zaten. Efendim Öyle yaşarlar arabalarda, köşklerde, deniz kenarlarında, Miami'de efendim bilmem Akdeniz kıyılarında, Riviera sahillerinde, kumarhanelerde, dağ başlarında, eğlence yerlerinde. Onların öyle. Dünya onların cennetidir. Böyle şeyler olur. Kıymeti yok. Onlar onlar zaten ezelden berbat bitmiş işleri onların. Çünkü mümin değil, mah olmuş durumda. Mümine de gelir. Üzüntüler, sıkıntılar, Peygamber Efendimizin ne kadar sıkıntı çektiğini biliyorsunuz. Bizim içinde bulunduğumuz hallerin hepsi imtihandır. Siz, sizin mi bizim. Halimiz, evimiz, paramız, işimiz, sıhhatimiz, hastalığımız hepsi birer imtihandır. Bu imtihanın cevabını güzel veren kul derece alır, yükselir, sevap kazanır. Cevabını veremeyen, cevabını ters veren, güzel hareket edemeyen da cezasını çeker. Mükafatını kaybeder veya günaha girer. Hastalık gelince kadrinin kıymetini bilmiyor. Hastalığın bir sevap kazanma sebebi olduğunu bilmiyor. Ağzını açıyor, gözünü yumuyor. Herkese şikayet ediyor. Herkese efendim ah ediyor, vah ediyor. Ondan sonra Allah'a gönül ediyor. Niye bana bu hastalığı verdin? E verir verir sabret. Sabretmiyor. Efendim Tabii mükafatı kaçırıyor. Allah'ın iyi kulları hiç sıkıntı çekmeyecekler. Allah'ın kötü kulları da hep ceza çekecekler, mahvolacaklar diye bir kaide yok. Bu dünya hayatında öyle bir kaide yok. Allah'ın azılı düşmanı Firavun sarayı vardı. Firavun, koca Firavun, Nemrut, hepsinin sarayları vardı. Karun, Karun'un hazineleri vardı. Hazinelerinin anahtarını bir grup insan zor taşırdı. Hazinelerini koyduğu odaların anahtarını bir grup insan zor taşırdı. Kıymeti yok. Manevi kıymeti yok yani. Ahirete kıymeti yok yani. Allah düşmanı ama o kadar zengin. Allah'ın dostu, filanca Allah'ın dostu, filanca kulübede yaşamış. Öyle mütevazi yaşamış, öyle ölmüş gitmiş. Ya bu Allah'ın dostunun kıymeti nerede? O firavunun efendim milyar tane firavunu bir kefeye koysan bunun ayağının zerresi tozu olmaz yani. bu ya, burada kulübede yaşıyor, ötekisi sarayda yaşıyor. Dünya hayatı böyledir bu taraf kardeşlerim. Bunu size ikaz ve ihtar olarak söylüyorum. Yani Allah'ın iyi kulları baklava börek yiyecek, kötü kulları da efendim zıkkım yiyecek diye bir şey yok. Tersine olabilir çok rahat olabilir Allah'ın sevgili kulları. Kötü bir kadın, Kürtler içinde, arabalar içinde, köşkler içinde yaşayabilir. Namuslu bir kadın da bir sur kovuğunda bir kuru ekmeği yerken canını verebilir. O halde ne yapacağız? O halde biz Allah'a güzel kulluk etmeye çalışacağız. İmtihan olduğunu bileceğiz. Hiçbir hayatımızın hiç hiçbir gününde, hiçbir anında, hiçbir yerde, hiçbir karşılaştığımız olayın karşısında imtihan şuurunu kaybedip de yanlış iş yapmayacağız. Ters cevap vermeyeceğiz. Edepsizliğe düşmeyeceğiz. Ağzımızı açıp gözümüzü yumup olur, ileri geri konuşmayacağız. Terbiyemizi takınacağız. Edebimizi takınacağız. Kulluğumuzu güzel yapıp sevap kazanmaya bakacağız. Çünkü bunların hepsi imtihandır. Öyle insan oluyor ki efendim fakir oluyor, çırak oluyor. Maydanoz satıyor, domates satıyor elinde. Sonra bakıyorsun milyarder olmuş. Öyle insan oluyor ki üç tane, beş tane, on tane hizmetçi etrafında dolaşıyordu. Sonra bakıyorsun burada hamal oluyor. Ne yapalım? İmtihan. İyilik halinde iyi günlerinizde Allah'ı unutmayın ki kötü günlerinizde Allah sizin duanızı kabul etsin iyi halinde Allah'ı hiç anmıyor, camiye hiç gelmiyor, dua hiç yapmıyor, fakirlere hiç yardım etmiyor efendim. Ama bir hastalığa düşürüyor, düşüyor, bir amansız hastalığa düşüyor. O zaman hoca arıyor. Hoca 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 dolaşıyor. Hangi hocanın nefesi kuvvetliyse aman ona gideyim, okusun, üflesin de hastalığım geçsin. Yahu sen sıhhatli halindeyken, zengin halindeyken, dertsiz halindeyken o Rabbil alemine elini açıp sen bir kulluğunu bilip de dua ettin mi? Çok şükür dedin mi? Demedin. Tamam şimdi sen zor bir şey alırsın. Çünkü sen onun cezasına uğramışsın şimdi. Kim okusa senin işin düzelmeyecek. O cezayı çekeceksin. Allahu Teala Hazretlerine sıkıntı ve üzüntü ve şiddet ve hastalık ve mahrumiyet halinde unutmayın ki Allah da sizi dara düştüğünüz zaman duanıza icabet etsin, muradınızı versin, sıkıntıdan kurtarsın. Böyle buyuruyor Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerde. Hastalıktan da çok mükafat olduğunu bilin, hastalıktan da şikayet etmeyin, hastalara da müjde verin. Gittiğiniz zaman Diyin ki bak Müslüman bir hastaya çok mükafatlar varmış. Yapamadığı ibadetleri yapmış gibi Allah sevap veriyormuş. Üzülme deyin, sabret deyin. Aman ceza ve feza gösterip yani itiraz edip feryadu figan edip de sevabı kaçırmayın, sevabı iptal etmeyin deyin. Hastanın uykusu ibadet, iniltisi tesbih, efendim duası makbul, ameli yapıyormuş gibi efendim yazılmakta efendim hastalıktan kalktığı zaman da arasından doğduğu gibi günahlardan pak oluyor. Daha ne ister? İnsanlar hastalıktaki mükafatları bilseler de değil sıhhatli olmayı, hasta olmayı isterler. Tabi hasta olmayı istemek yok. Ya Rabbi beni hasta et de bu mükafatları alayım. Şaşkın adam. Allah Allah her şeye kadir. Peki Ya Rabbi hem bana sıhhat ver hem de onları vereceğim mükafatlar gibi mükafat ver. Allah ona da kadir.